Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber blox serimize devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi sebon takıyoruz. Ve şarkan köyü düşürdüm. Yama köyünü de aldım. 300 liraya kadar kastım. Şu an sebon takıyoruz. Bu arada şarkan köyü daha şimdi düşürdüm. Gördüğünüz gibi. Plenaya çok vuruyor ya. Evet, güzelce kesiyoruz. Şu plenaya olmasa oyun daha iyi olacak da. Ya öldüm ya. Üf. Bana 9 milyon para kastım arkadaşlar. Evet, iki kişi bunu takıyoruz bu arada arkadaşlar. Bu video önceki videodan sonra yüklenecek ama ya da aynı anda yükleyelim. Kaç para olmuş diyor. 9 milyon yazdım. Evet.
Vallahi gördüğünüz gibi kıyafetimi değiştirdim. 1 milyon daha kasıp görüş açısını belki yapacağız. Zaten bazı şu kılıç özellikle 300 yaptığımı söylemem. CCK alacağım o yüzden. Bu arada ırkımı değiştirebilirim. Go veya Cyborg yapmayı düşünüyorum. Ama bayağı zor olacak çünkü yaparsın üstüne yürüyemiyor. O bayağı sıkıntı olacak. O da saat gecenin 3'ünde çekiyorum bu videoyu. Neredeyse 4'e gelecek. Bir yandan da bir mail alsak. Neyse şu an yazmayacağım. Şu sesi kapattık. Heh, sesi kapattık, iyi oldu, tamam.
Tamam, çıktı. Şu yapanın da bug'ı var zaten. Hayır ya, tıraşak mı çıktı? Evet, dev canavarını kesiyoruz. Güzel. Dönüşümün şeysi var şu an. Şu ikinci dönüşüm açtıktan sonra çok sıkıntı oluyor bu. Üçüncü dönüşüm yapmak için. Evet.
Evet. Şöyle şarkıda öldürdük. 200.000 para kaldı. Şu an full blox meyvesi veriyorum. Ses geliyor çünkü. Oy, iki tane şart mı arkadaş? Evet, ben de öldüm.
Son 100.000. Var 5 milyon demişti. Neyse, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Biz bundan sonra kontrol haki ve yapacağız.